Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün altı Mayıs iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. G yedi ülkeleri kömür santrallerinde son tarihi belirledi. Dünyanın önde gelen sanayileşmiş ülkelerinden oluşan grubun temsilcileri İtalya'daki zirvede bir araya geldi. Ülkeler kömür yakıtlı elektrik santrallerini iki bin otuz beş yılına kadar kademeli olarak kapatma taahhüdünde bulundular. Azerbaycan petrol ve doğalgaz yatırımlarını artırarak Avrupa'ya doğalgaz ihracatını iki bin yirmi yedi yılına kadar yirmi milyar metreküpe çıkaracak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev yaptığı açıklamada Avrupa'nın yeni kaynaklardan daha fazla gaza ihtiyacı var şeklinde konuştu. Değerli dinleyiciler, havacılık endüstrisi sürdürülebilir ve çevre dostu yakıt alternatifleri arayışında bir dönüm noktasına ulaştı. Airbus EasyJet, Airbus Easy, Airbus, EasyJet ve Rolls-Royce gibi büyük isimlerin dahil olduğu bir grup tarafından desteklenen Havacılıkta Hidrojen İttifakı, havacılıkta hidrojen kullanımının kaçınılmaz olduğunu savunuyor. Buna göre hidrojen kısa mesafe uçuşlarında önemli bir rol oynayacak ve uzun vadede sürdürülebilir havacılığın anahtarı olma potansiyeline sahip. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Cezayir Enerji ve Madenler Bakanı Muhammed Arkab'la telefonda görüştü. Türkiye ve Cezayir arasında L N G ticaretinin daha da geliştirilmesi kararlaştırılan görüşmede T P A O ile Cezayir'in ulusal şirketi Sonatrach arasında gerçekleştirilebilecek ortak projeler değerlendirildi. Kontrolmatik Anonim Şirketi iki bin yirmi üç yılında hasılatını bir önceki yıla göre yüzde yirmi bir oranında artırarak üç nokta doksan altı milyar liraya yükseltti. Şirket geçen yıl dört yüz otuz bir milyon lira net kâr elde etti. Sayın dinleyiciler, İş Bankası'nın yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren iştiraki İş Enerji, Göktekin Enerji'nin sahibi olduğu rüzgar enerjisi santralleri Metafor ve Yakı Ağzı'nı devraldı. Devir işleminin ardından İş Enerji'nin kurulu gücü bin megawata çıktı. İlaç ve sağlık şirketi Humanis enerjisini güneşten almaya hazırlanıyor. iki bin yirmi üç yılında çatı alanlarına kurduğu güneş enerji santrallerini devreye alan şirket, arazide kurduğu güneş enerji santrallerini de Mayıs ayında devreye almaya hazırlanıyor. Sermaye Piyasası Kurulu, Hun Yenilenebilir Anonim Şirketi'nin sermayesini dört yüz yirmi milyon lira artırarak bir milyar liraya çıkarma işlemini onayladı. Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi Diyarbakır'ın Sur ilçesinde tespit kuyusu açarak petrol arayacak. dokuz milyon lira bedelli proje kapsamında sadece petrol kaynağı tespiti yapılacak, herhangi bir üretim yapılmayacak. Metafor R E S kapasite artışına ÇED onayı geldi. Santral yardımcı kaynak güneş enerjisi santrali ilavesiyle hibrit elektrik üretim tesisine dönüştürülecek. Bingöl'deki santralin kurulu gücü kırk dokuz buçuk megawatttan seksen sekiz megawata çıkarılacak.
Pamuk, viskoz, modal viskoz ve polyesteri işleyerek triko ve kumaşı iplikleri üreten Adana Mensucat, Malatya'da güneş enerji santrali kuracak. Santral bir nokta altmış yedi megawattlık kurulu güce sahip olacak şekilde projelendirildi. Antalya ve Bodrum'da otel işleten Voyage Turizm Anonim Şirketi beş megawattlık Voyage Gas'in kapasitesini artırmayı planlıyor. iki nokta sekiz megawattlık artış projesi için yapılan başvuru ilgili kurumlarca incelenerek son halini aldı. Rapor askıya çıkarak görüşe açıldı. Avrupa Birliği, Portekiz, İspanya, Norveç ve Finlandiya'daki yedi yeşil hidrojen projesine yaklaşık yedi yüz yirmi milyon euro destek verecek. Kaynak, hidrojenin çelik, kimya, deniz taşımacılığı ve gübre gibi karbon emisyonu yüksek sektörlerin karbonsuzlaştırılmasına yardımcı olacak. Sırada petrol fiyatları var. İsrail'in Filistinlilere yaptığı refah boşaltın çağrısı ve Suudi Arabistanlı Aramco'nun fiyatlara yaptığı zamlar ham petrol fiyatlarını yükseltiyor. Geçen haftayı yüzde altı düşüşle kapatan piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen üç dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş sekiz dolarlardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yedi Mayıs iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin iki yüz otuz iki lira on dört kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on dokuz yirmi dilimi için iki bin yedi yüz T L, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin dört yüz elli lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.